Soru beni seviyor musun? Yani seviyorum ya. Para atıyorsun sonuçta yani. Değil mi?
Alerjin yazdığını okudun mu?
Ne yazmış? Yandan köpek balığına benziyor.
Ben bunu canlı yaşadım biliyor musun? Bu lafı canlı duydum yani. Bir arkadaşıma Yok, arkadaşım vardı da çocuğun burnu 3,5 metre vardı yani.
Köpek balığı mı dediler sana? Bana mı dediler?
Çay içemiyordu sen düşün. Tam doldurmuyorduk çay tabağını, bardağını çocuğun.
İçine mi giriyordu şeyin? E burundan da çeksin.
Ha, burun içine giriyordu bardağı.
Oradan ama ağzından hem burundan içsin. Böyle yapsın çayı.
Kızla öpüşemiyordu oğlum. Burnunu kızın yanağına yatırıyordu anladın mı? Kız dedi ona havuzdaki ters yüz, sırt üstü yüzme köpek balığı zannederler seni dedi çocuğa. Sabah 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 hastane.
Askerlik nasıldı? Askerlik şey ya güzel. Farrak yayın açsın. İnsanları burunlarına göre yargılamayalım.
Ama cidden başkan Karadenizli hemen anlaşılıyor burnundan ya. Görünce diyorum kesin Karadenizli yani. Böyle zayıf sarışın burun 3 metre dedim direkt Karadeniz tipi yani.
Medile Scrim attınız mı? Attık. Servetin ne kadar? 5 milyon. Punky ile bir anını anlatır mısın? Ha, Punky bizim anıları çok anlattı artık tekrarlamak istemiyorum. Keyifliydi ama. Hayır bu nasıl soru cevap? Böyle düzgün bir soru sorun abi. Berk askere gidecek mi?
Lan 5 milyonun olsa ne işin var Twitch'te oyunlan ya?
Gidecek.
Harbi ne kadar param var lan?
Ha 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 ha.
1 milyonun vardır Anıl.
Az geldi sanki ya.
2.
Olabilir.
Dersin ki solo kağıt oğlum bak kimlerde ne kadar para var. Gerçi 2 milyon artık araba al.
Yurt dışına neden girmedin? İleride koçluk yapmayı düşünüyor musun? Yani
Güzel soru.
şey varsa ya maddi bakımdan koçlar Türkiye'de çok azalıyor açıkça söyleyeyim yani. Almaları gereken Avrupa'daki müdahil şeylerine göre yani aynı eşit derecedeki koçlara göre 2-3 kat azalıyor koçlar özellikle Türkiye'de. Hani bu sistem düzelirse ileride düşünebilirim. E-spor bitmeyecek ki Türkiye'de yani. E-spor hayatım e-spor olacak muhtemelen bundan sonra.
Ey gidi Anıl biz seninle bunu konuşmuştuk ha.
Hmm.
Ulan 5 sene oldu ya.
Tamam, oyuncu olarak emekli olursam bu e-spor yayıncılıkta da var. Başka oyunda var, başka oyun olabilir, koç olabilir.
Ya hadi olmadı, başka ne yaparsın diyelim. E-spor sektörü çöktüğünü farz et.
Yani yatırımla matırımla bir şeyler yapılır, iş kurulur diye düşünüyorum yani.
Açarız bir çikolatacı.
Ha, <laughs> aynen. Ya en kötü o da en kötü ihtimal öyle bir şey hani başka bir şeye geçmek istemiyorum. Başka bir mesleğe geçmek istemiyorum açıkçası. Ama en kötü o şekilde hani maddi bakımdan kendimi idare edebilirim.
Açarım bir restoranda ortak ederim seni.
Ha, işte o tarz gibi.
Sabah akşam et yeriz, rakı içeriz.
Mesela batarız sonra.
Hmm,
<laughs>
mümkün değil.
Üniversite okumadım. Holytot TFT yayını yapıyor YouTube ve Twitch'te bildiğim kadarıyla. Onu da takip edebilirsin YouTube'dan daha çok. Instagram'ını kapattın mı? Yok. Instagram'ımı şikayet edip kapatmışlar taklit diye. Yani bilerek birileri yalan yanlış şeyle. Kısa sürede açılacak diye ümit ediyorum. Nasır eSports'tan iyi misiniz sence takım olarak? Bence yani Nasır'da Sup'u yenebilecek potansiyele sahibiz. Haftaya da amacımız zaten ikisini de yenmek. Yani güzel çalışıp güzel bir draft yaparsak yenebiliriz bence. İkisi de güçlü takımlar ama biz de güçlüyüz. Onlar kadar güçlü gözükemedik bence bu iki haftada ama potansiyelimiz var yani. Gösteremedik sadece. E-sporcu konuşması. Yo vallahi öyle yani şey değil. Samimi. Karşısında en çok zorlandığın oyuncu. Snowflower çok şey yaptı ya. Snowflower bambaşka bir seviyeydi. Onun dışında Cape Zorze vardı. Yarı finalde 3-2'yi kaybetmiştik onlara. Onlar da bir tık şey yapmıştı.
Cidden Snowflower çok fazla oyuncu Türkiye'ye ya.
Tek başına şampiyon etti herifleri ya. Anıl.
AD carry kim? Snowflowers tabii tabii.
Snowflower ya.
Ya abi böyle yani. AD carry olarak en çok zorlayan kimdi?
Fazla adam, fazla oyun.
Yani Zeitnot'la çok uzun bir rekabetimiz var yıllardır. Onlardan bir tanesi odur. Düşünüyorum da onun dışında yok ya.
Ya şurada adam yalandan der ki Honos'tan çok dövüştüm.
Yok ya. <laughs> Ama diyemedim valla.
Yalandan sıkar adam ya. <chuckles>
Kaori yeni şimdi. Yeni başladı hani.
Ama Nardios'ta da iyi dövüştün sanki. Nardios da iyiydi geldiği zaman.
Nardius gitti ama hemen ya. O hani kısa bir süre.
Ha.
Nardius da ilk geldiği zaman iyiydi evet.
Ama etti.
İlk böyle import olarak da yeni TCL'e geldiği için
Çocuk iyiydi ya.
o zaman zorlamıştı evet.
Yani
Ama direkt zeitnot yani başka da yok. Keşke bırakmasaydı yani. Onunla olan rekabet zaten şey tutuyordu beni.
diri, istekli.
Diri tutuyordu tabii canım. Hani şu anda da işte Korelisi var. Kaori var. Yani AD carry'ler şu sene de var. Ama onunla olan şey farklıydı bence bilmiyorum. Benim hoşuma gidiyordu şahsen.
Ulan Açu kimi zorladı? Anıl'ı zorlayacak ya.
Yok açı yok ya.
Açu gibi kere oynasaydım keşke. Stabil. Açu vurmaya korkuyordu oynarken ya. İzliyordum çocuğu da evde.
Açı şey ya direkt aynen. Geride durayım KD'ye kasayım biraz bir tık öyleydi yani.
Ha, aynen KDA player'dı acayip ya.
Yani kötü değildi ama ha, bir şey kattığı böyle şey yoktu yani.
Abi revanş diyorum. Gerisini tanımam keride.
<laughs> Şey Graves Ace'ini hatırlıyor musun? Lig düşüren.
Tabii ya hatırlamam mı ya?
Inex Freeze Inex bayağı kötüydü Türkiye'de. Freeze fena değildi. Freeze fena değildi. Formality Prime ile abone oldu. Welcome to the Big Duck Club.
Ama şöyle oturup hatırladığım zaman böyle farm yapmasına aşık olduğum bir adam vardı Anıl Türkiye'de öyle. Farming abi. Abi Leti ya.
Sake of Path Prime ile abone oldu. O da full turbo farm mesela.
Ama müthiş farmlıyordu abi.
Doğru.
Adam 10 kere ölüyordu. Gene dakikayla CS'i aynı tutuyordu.
Ee,
Ben anlayamıyordum yani.
Madness Yani
Dört tane Peter'lan parladı herif. Takım üstüne pikletiyordu hep ama çocuk taşıyordu yani.
kim?
Madness ya. Genelde hep çocuğu boostluyorlardı draftta da.
Randus çok farm yapıyor ya. Ruve vardı zamanında. Ruve de hoşuma gidiyordu benim. Biraz manyak olmasa, şey olsa çok iyi bir oyuncu olabilirdi.
Uzi bile gelip yanına fotoğraf çekildi, daha ne yapacaksın ya?
He,
Arabada. Anıl abi, Anıl abi.
geldi şey dedi. Can I check a photo dedi, böyle şey dedi. Hintli aksanı oldu.
Ya tabii ki oğlum, tabii ki.
Yani Ruve'ye ya çok gereksiz agresiflikleri de oluyordu ama oyunu zaten oyun dediğin agresif bir şekilde oynanır. Bunu çoğu zaman iyi yapıyordu bence. Ya benim e-sporda olmasını, yani oyuncu olarak olmasını, yetenek olarak daha doğrusu olmasını istediğim bir oyuncuydu benim. Şu anda devam ediyor. Yayın mı açıyor artık ne yapıyor bilmiyorum da
Yayın açıyor ya.
umarım
Ben bir yerde oynar diye düşünüyordum seni ya.
e-spora devam eder. Yani inşallah belki devam eder diye ümit ediyorum yani.
Ben Mustafa bir yerde oynar diye düşünüyordum seni. Açıkta kalmaz diye düşünüyordum ama.
Ya o çok fazla şey yaptı ya takımlarda. Ne denir ona?
Pislik mi?
Pis, <laughs> hayır pislik değil de hani ha tok ha, öyle bir şey zaten bilinen bir şey.
<chuckles> Toksik bir adam mıydı?
Hani ben tanımıyorum nasıl bir şey bir şey.
Hı hı. Eskiden toksikti ya. Da sonradan uysallaştı.
Ama bu tarz şeyler böyle dedikodular e-spor yani gerçek olmasa bile e-sporcunun hayatına zarar verebiliyor. Hani öyle bir şey yaşadığını düşünüyorum ben.
Ben yaşadığım için biliyorum. Ne Wildfire ne TT'ye gidebildim de o yüzden. Aman abi çok küfür ediyor.
Tilt olduğunda mentali nasıl daha iyi hale getiriyorsun? Tilt hani hangi bakımdan tilt?
Scrim'lerde mi tilt, solo queue'da mı tilt, gerçek maçta mı tilt? Gerçek maçta tilt çok zor olurum böyle. Hani bir sezon içerisinde bir maçta iki maçta olur en fazla. Hadi 3 olsun. 3 maç. O da ne olur? Takımın çok troller ya da çok çok kötü oynarsın o zaman. Farfetch bugün ölünce yok. Olmadım. Yani onu mesela 3-5 kere yapsaydı olurdum muhtemelen. O bir kere ölmesi şey değil yani. Ya bir şey de söylemedim, şey değil. Ya kompetitifte şey ayrı çünkü orada daha farklı davranman gerekiyor. Farklı bir mentalite. Solo queue mentalitesi farklı, scrim mentalitesi farklı, kompetitif mentalitesi farklı. Hatta playoff mentalitesi lig maçlarıyla da farklı. Yani hepsini ayrı bir şekilde bir düşünce yapısı, bir duygu durumu oluyor bende en azından. Bugün seni sürekli yalnız bırakmalarından rahatsız oldun mu? Yok. Olmadım.
Ya lig maçlarında genelde bir şekilde oyunda tutunuyorsun Anıl ya.
Hangi bakımdan?
Yani bu oyundan düşüyorsun ya bir iki kere öncesinde düşmüyorsun yani.
Tabii canım. Yani şey değil, öyle turbo int olmuyor. Farmını yapıyorsun, işe yarıyorsun.
Yani farmlıyorsun, takım
O yüzden tilt
Ha.
tutuyor, bir şey konuşuyorsun.
olmuyorsun aslında yani işte evet.
Yani tilt, o yüzden tilt olmuyorsun, evet. Aha, 12 yaşındaki support gelmiş.
Abi şu akademi oyuncularına ne önerirsin ya?
Ya bence sen çok böyle ya seni çok tanımıyorum. Bir gerçekte şeyi de görmem lazım da biraz fazla şey yapıyorsun gibi geldi bana.
Evet, bizim konuştuğumuz
Sen eleştiri kaldıramıyorsun oğlum.
Kasmamam lazım.
Ben seni çözdüm.
Yo, kaldırıyorum ya ben.
Geçen dedik sana ne biçim rol oynuyorsun? Discord'dan çıktın, Alt F4 attın oyunu.
Hayır. Oha hayır abi.
Ne hayır? Ne? He. Ya abi tamam ben gidiyorum dedin, gittin lan bir anda.
Hatırlamıyorum da. Kaldırıyorum ya eleştiri. Eleştiri kaldıramıyorsam
Ya kaldıramıyorsan sıkıntı var yani.
bilmiyorum.
Kaldır bence.
Evet, var yani bence de.
Kaldırıyor ya. Kaldırıyor.
Kaldırıyor mu?
Kaldır.
İyi, iyi, iyi.
Bir tık. Ama akademi oyuncusu kadar derken yemek geldi. Şu kapıya bak. Neyse. Geliyorum.
Hamburger mi abi?
Anıl abinizin yemeğini getirin lan.